Hu, hu Allah'ım hu. Güvenme dünya malına, güvenme dünya malına, doğru yürü hak yoluna, hak yoluna oy. Zikrullah'ın al diline, bir gün senden ölür nefsim. Zikrullah'ın al diline, bir gün senden ölür nefsim. Bir gün senden ölür nefsim. Hu hak. Bilirsin ki dünya fani, bilirsin ki dünya fani, veren alır tatlı canı. Ara bul bir şeyh sultanı, bir gün senden ölür nefsim. Ara kendine sultanı, bir gün senden ölüm nefsim. Bir gün senden ölüm nefsim. Hu hak. <clears throat> Uzak gel yerlerin ara, gel uzak yerlerin ara, dağ taşı yara yara. Gel gidelim dosta pire, bir gün senden ölüm nefsim. Gel gidelim dosta pire, bir gün senden ölüm nefsim. Hu, hu Allah'ım hu, hu yaradan hu. Hallerini iyi düşün, hallerini iyi düşün, aksın şu gözün yaşı. Kesilecek suyun aşı, bir gün senden ölüm nefsim. Kesilecek suyun aşı, bir gün senden ölüm nefsim. Bir gün senden ölüm nefsim. Hu hak. Gel gezelim diyar diyar, gel gezelim diyar diyar. Hani bu dünyada ne var? Yakmasın seni oradan ar, gel düşünün ey nefsim, bir gün senden ölüm nefsim. Yakmasın ateşin onar, bir gün senden ölüm nefsim. Hu hak.
Bitecektir bir gün günün, bitecektir bir gün günün, giyeceksin boz kefeni. Acelene ederler seni, bir gün senden ölüm nefsimi. Acelene ederler seni, bir gün senden ölüm nefsimi. Bir gün senden ölüm nefsim. Ölüm her kulu bulacak, ölüm her kulu bulacak, her doğan bir gün ölecek. Mekanı toprak olacak, bir gün senden ölüm nefsimi. Mekanı toprak olacak, bir gün senden ölüm nefsimi. Bir gün senden ölüm nefsim. Nefsim unutmam ölümü, nefsim unutmam ölümü, etme kimseye zulümü. Hakka harca gel malını, bir gün senden ölüm nefsim, bir gün senden ölüm nefsim. Hak yoluna harca malını, bir gün senden ölüm nefsim. Ağla durma Süleyman'ım, ağla durma Süleyman'ım, emanettir tatlı canım. Hu. Bir gün çağırırlar seni, bir gün senden ölüm nefsimi. Bir gün çağırırlar seni, sen de bir gün ölüm nefsim. Hu, hu Allah'ım hu, hu Yaradan hu, hu Allah'ım hu. Hay, hay Allah'ım hay, hay. Hu Yaradan hu, hay Allah'ım hu. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala Ali Muhammed. El Fatiha.